Rabbimizin bir esması var kıymetli dostlar, biliyoruz hepimiz. Er-Rakib. Ne demek Er-Rakib? Koruyan, kollayan, gözeten. Şimdi Arapça bir kelime doğal olarak. Biz Türkçemize de almışız. Türkçemizde de rakip olarak kullanıyoruz ama bizde biraz anlamı farklılaşmış. Ne olarak söylüyoruz rakip dediğimizde? Birbirinin gözünü oymak <laughs> isteyen, çukurunu kazmak isteyen böyle aynı kulvardaki insanlar gibi. Yani en azından hani böyle rekabet dediğimizde e, çok hani illaki birbirimizi öldürelim gibi bir şeyimiz olmasa bile negatif bir mana yüklüyoruz buna. Ben diyorum ki yeni hafta hazır başlıyorken rakiplerimizi Rabbimizin Er-Rakib esması çerçevesinde düşünüp değerlendirip rakip gördüklerimize bizi diri tutan, bizim tekamülümüze varlıklarıyla destek olan, varlıklarıyla yol açan kişiler olarak baksak aslında onların da bizi koruyan, kollayan, gözeten kişiler olduğunu belki fark etmiş oluruz ve biraz rahatlarız. Ne dersiniz?